Merhabalar, bu oyunumuzun adı Ülkemizin Kültürel Zenginlikleri. Oyunumuz 5. sınıf 2. öğrenme alanı 3. kazanım. Ülkemizin çeşitli yerlerinin kültürel özellikleri ile yaşadığı çevrenin kültürel özelliklerini karşılaştırarak bunlar arasında benzer ve farklılıkları belirler kazanımı için tasarlandı. Oyunumuz şu şekilde. Öğrenci öğretmen masasına gelir. Öğretmen önündeki oyunun ıslı kartlarını karıştırır ve öğrenciden hepsini doğru yerlerine yerleştirmesini ister. Öğrenci bu esnada bazı yerlerde takılırsa öğretmen öğrenciye ek bilgi vererek yardımcı olabilir. Şimdi örnek olması için oynayacağız. Evet, şimdi ben gözlerimi kapatıyorum. Sevgi karıştıracak. Hadi bakalım. Bitince bitti de.
Evet, bitti.
Tamam. Şimdi. Bu İç Anadolu olamaz. Sanırım burada bir horon görüyorum. Ben bunu Karadeniz olarak tahmin ediyorum.
Doğru.
Bu Edirne'nin oyunu. Bunu da Edirne'ye koyuyorum. Ama adını unuttum. Ama koyamıyorum. Bu
Burada ufak bir yanlışlık yaptım. Koyamamasının sebebi bu olabilir.
emin misin?
Evet, eminim.
Doğru, bu Ege'nin oyunu. Evet. Tamam, yakaladım. Ben hızlı.
Yani çünkü bu zeybek oyunu.
Evet, hızlı yakaladım tahmin ediyorum. Ben oyunlarda biraz kötüyüm, ne yapayım? Bu Edirne'nin oyunu.
Evet.
Evet, adını unuttum ama çocukken bunun folklor kulübündeydim.
Hora.
Bu kaşık oyunu. Bunu İç Anadolu'dan. Bu oyunumuz yöresel kıyafetlerden dolayı ben böyle bir tahmin yürütüyorum.
Burada da ufak bir yanlışlık yaptın.
Katılmıyorum, bence yapmadım. Bu oyunun ismini unuttum ama Kars'ta olduğunu hatırlıyorum. Ve böyle bir sonuç çıktı ortaya. Evet, neresi doğru neresi yanlış söyle bakalım.
Evet, bu oyunumuz burada değil. Öncelikle. Antalya ve çevresinde oynanıyor. Teke adında bir oyun. Ve bu ikisini sadece yanlış yaptım. Hepsi bu.
Evet, yani 3 yanlış 4 doğru.
Evet.
Peki 4 doğru bir yanlış götürür. O zaman <laughs> 2 yanlış. Tamam, şimdi sen kapat gözlerini, ben karıştıracağım.
Tamam.
Ben biraz şöyle hinlik yapayım. Evet, açabilirsin.
Tamam.
Kendin yerleştir.
Tamam. Ben öncelikle Zeybek'le başlayacağım. Ege'nin oyunu olduğunu biliyorum. Ve Hora'nın da Trakya'nın olduğunu biliyorum.
Onu ben de bildim.
Daha sonra senin yanlış yaptığın Teke'nin Antalya ve çevresinde olduğunu, Kaşık'ın da İç Anadolu'da olduğunu biliyorum. Daha sonra bunu Artvin bölgesine, Ve bunu Ardahan ve çevresine koyuyorum Kafkas oyununu. Ve daha sonra Horon'u da Karadeniz bölgesine koyuyorum.
Evet, şimdi cevap anahtarından bakıyorum ve tamamını doğru yapmışsın. Tebrik ederim.
Evet, oyunumuz bu kadar.